Tekrar.
Merhaba.
Dün bunları konuştuk, konuştunuz. Aslında çok kilit kelimeler var şimdi tekrar izlediğim zaman. Hanife diyor ben çok güzel bir kız değilim ama ben seni mutlu etmek için her şeyi yapardım. Umut da diyor ki belki sen benim duruşumu sergilemiş olsaydın ben sana defalarca talip çıkardım. Buyurun, kim başlamak ister?
Benim duruşum yokmuş ya, merak ettim. Nasıl yok?
Şimdi onun açıklamasını dün de yapmıştım. Yani nasıl beceriyorsun dedim. 5 dakika ağlıyorsun, 5 dakika gülüyorsun. Belki de ciddi olduğunu anlamıyorum senin.
Bunu sana da söyleyeyim, herkese de söyleyeyim o zaman. Ben mutsuzum, mutsuz devam edeyim. İşte nasıl olsa beni ağlarken gördüler, saatlerce ağlayayım, herkes benimle ilgilensin. Ya da gülüyorsam çok canım sıkıldı, ben şu an gülüyorum ağlamayayım gibi bir şey düşünmediğim için oluyor bunlar. Ne hissediyorsam o an için o şekilde davranıyorum.
Şu an için ne hissediyorsun? Neler bunca zamandır o kadar şey oldu. Mutlaka ki şu ana kadar içinde Umut'a söylemek istediklerini de sormak istediklerin vardır.
Var tabii ki de.
Yazdın.
Evet.
Oo.
Şöyle. Şimdi Umut bana sormak istediklerini sorsun, ben de sana soracağım. Bu tabii yarısı daha.
Sen yazmışsın. Tam sen yazmışsın. Sen başla.
Bu yarısı daha.
Ben de kafamdan sana sorarım.
Şimdi diyorsun ki işte şöyle olsa belki ben sana senin peşinden koşardım. Belki böyle olsa ben seni severdim falan gibi şeyler söylüyorsun. Beni kendime düşman edemezsin bu saatten sonra. Sen sevseydin beni bu şekilde severdin. Beni ben olduğum için severdin. Böyle beni olmadığım bir kişiliğe büründürüp de seveceksen zaten sevme.
Şimdi sen çalışmışsın gelmişsin. Bak ben kafamdan söyleyeyim sana. Şimdi herkesin kafasında bir çizdiği bir portre var değil mi?
İşte o profil ben değilim.
Ha, profil var. Şimdi ben ne dedim burada? Haziran'da evlenmek istiyorum dedim yani. Sınıyorum dedim gelen taliplerimi dedim. Ne dedim? Belki Hanife de olabilir dedim bu dedim. Yani gözlemliyorum dedim, bakıyorum dedim. Ama şimdi ben senin o hareketlerini görünce kendime iş yapamıyorum maalesef. Olmuyor yani.
Kendine iş yapamıyorsun.
Sen de yapamayabilirsin. İşte bu benim kuralım diyorum. Sen de bana kurallarını söyleyebilirsin.
Tabii. Bir de şey merak ediyorum. Bana karşı böyle hep bir kızgınlık, hep böyle bir agresiflik halleri vardı değil mi? Neden?
Yani ben sana ne yapmış olabilirim en kötü? Kimse kimse, mesela ben seni seviyorum diye sen bana kızamazsın. Bu benim içimden gelen bir şey çünkü. Çok saçma değil mi?
Ben ondan, hayır tabii ki de <coughs> ben ondan değil.
Niye kızgındın peki bana? Tam neden?
Şimdi ne dedim dün? Tahrik edici hareketlerim var.
Ne dedin?
Beni zor durumda bırakıyorsun. Bunu defalarca, yani kimse durduk yere kızmaz, sinirlenmez. Programı terk etmez. Bunu söyleyeyim ben sana.
Sen bana durduk yere sinirleniyorsun. Mesela şunu anlatmadan geçemeyeceğim gene. Sevgi de dışarı çıktı ya. Bir gün biz tartıştık böyle <coughs> Umut'un huyudur. Beni böyle bir kovalar hani ben korkayım da bir daha sataşmayayım diye. O gün gene şuraya kadar geldi. Bayağı bir iki hafta gene küstük herhalde. O gün barıştık, kahve ısmarladı hatta şurada. Sevgi de yanımızda hatta videoya çekti. Dedi ki en sonunda seninle evleneceğim. Ben kendi kendime mi umutlanıyormuşum? Demek ki hayır. Sonra mesela şunu merak ediyorum. Bugüne kadar sana birçok kişi talip geldi. Locada da oturan kızlar var. Sen hiçbiriyle benimle uğraştığın kadar uğraşmadın. Hiçbirine bana gösterdiğin tavrı göstermedin. Sen benim burada yürüyüşümü bile taklit ettin.
Ben diğer başka bir hanımefendinin de burada yürüyüşünü taklit etmiştim. Ona da mı aşığım?
Olabilir. Tartışılır, bilemem.
Ben burada başka bir beyefendinin de söylediği şarkıyı taklit etmiştim. Ona da mı aşığım?
Ya. Ya, ya, ya.
Ben de bir gün gördüm siz dışarıda, sen Umut'u kovalıyordun. Hiç unutmam, 2-3 ay evveldi.
<laughs>
Yani dedim ne oluyor? Umut koşuyor, Hanife arkasına onu kovalıyordu.
Bazen kızdırdığında <laughs> kızdırmışsa demek ki.
Sen geçen gün peki, şimdi de tahrik ediyorsun, doğru. İkiniz de yapıyorsunuz da en son yaşanan örnek olduğu için zaten en son ona sinirlendi Umut. Şurada bir talibinle konuşuyordun. Alttan alta Umut'a bir gönderme yaptın. Sen çok iyi biliyorsun ne dedi.
Sadece o gün özel değil.
Umut da şurada karar anında.
Sen sürekli bana gönderme yapıyorsun. Benim kızdığım noktalar bu zaten.
Yapıyorsun.
Ama nereden biliyorsun sana gönderme Tam nereden biliyorsun sana gönderme yaptığımı?
Ben sana hiç gönderme yapmıyorum.
Mesela bazılarını birçok kişi fark etmemiştir.
Ama anlıyorum ben.
Demek ki aramızda özel bir dil var seninle.
Anlıyorum.
Demek ki senin aramızda özel bir dil var.
Ha, ben seni tanıyorum.
İşte beni tanıyorsun.
Anlıyorum.
Ben de seni çok iyi tanıyorum. Ve aramızda diyorum ki özel bir dil.
Ama ben seni loca arkadaşım olarak tanıyorum diyorum seni.
Yok, beni loca arkadaşın olarak tanımıyorsun.
Ya bir sene, 1,5 senede sen burada değil misin?
Hayır.
E tamam yani, yakın. E tanıyorum yani sonuçta.
Beni herkesten farklı tanıyorsun. Daha özel tanıyorsun.
Ben sana ümit verdim mi?
Vermedin mi?
Sen söyle işte, ben sana ümit verdim mi vermedim mi?
Sen vermediğini düşünüyorsan vermemişsindir.
Ama şimdi demin sen demedin mi? Ümit verdin diye.
Ama sen vermediğini düşünüyorsan vermemişsindir.
Ben sana soru soruyorum. Ben sana ümit verdim mi vermedim?
Verdin.
Ben sana ümit verdim.
Bence verdin. Ya da şey de olabilir. Hani ben bunu daha önce de söylemiştim ya. Belki böyle...
Belki sen öyle anlıyorsun.
Evet. Belki ben öyle anlıyorum. Hepsinin ben öyle anlıyorum. Hani bak tamam hepsini ben yanlış anladım da bana en son senle evleneceğim dedi. Ben bunu yanlış anladım. Hepiniz aslında Umut'un benimle evlenmeyeceğini anladınız. Ben o lafta bir tek Umut'un benimle evleneceğini anladım değil mi?
Ben öyle bir şey demedim.
Demedin o.
Video kayıtlarını istiyorum burada.
Demedin mi öyle bir şey?
Video kayıtlarını buraya çıkar.
Hayır, hayır öyle bir şey
Ben öyle bir şey söylemedim.
hiç mi söylemedin?
Bak. O an böyle bir şey, bak, o an böyle bir şey olmuştur.
Şakalaşırken mi?
Onu espri mahiyetinde söylemiştim. Sen farklı durumda burada şu an onu anlatıyorsun.
Tamam.
Diğer soruyu alayım.
Evet, röportaj gibi oldu bu Hanife. Yazmış.
Mesela benim en kızdığım şey. Hani dedin ya bana işte ben sana nasıl güveneyim? Benim sana söylediklerimi ben başkasından duyuyorum dedin. Sen bir şey duydun. Ben sana samimiyetimle söylediğim her şeyi ama her şeyi canlı yayında duydum. Canlı yayında herkese söyledin. Yok Hanife bana beni sevdiğini söyledi. Yok Hanife bana şuradan baktı.
Ben gitmişim söylemişim insanlara.
Yok. Söylüyorsun ya burada hep. Yok ben sana buradan dil çıkarmışım.
Hay bak onu söyledim. Ben Hanife beni seviyor diye hiç ben böyle bir şey söylemem. Benden bunu nasıl bekliyorsun ya?
Bir şey söyleyeceğim. Şu VTR'yi tekrar şu bizim bu hatırlatma VTR'sini tekrar yayınlar mısınız
Benden bunu nasıl
Yok, yayınlayamayız.
dünkünü? Dünkünü yayınlayın, görecek zaten söylediği.
Ama bak ne? Sen burada diyorsun ki ben hiç kimseye aşık olmadım. En son ben o yüzden burada kızdım.
Evet.
Hayır.
Alay edici tavırların oluyor. Tahrik edici tavırların oluyor. Bunları sadece sen değil başka biri de yapsa ben hazmedemiyorum. Ben kaldıramıyorum. Ben bir vatandaş olarak ben sana talip gelmiş olsam, değil mi? Sen beni tanımıyorsun. Aynı davranışları bana sergilese ben yediremem kendime. Benim ailem de yediremez kendini.
Tamam.
Bunları yapmaman için ben zaten bunları yapıyorum.
Ben şunu biliyorum ki ben Umut'un ailesini yerecek hiçbir şey yapmadım. Umut'u yücelttiğim kadar da kimseyi yüceltmedim.
Mesele ben değilim diyorum sana işte.
Sen, tamam işte sen bana kötü davranmana rağmen ben sana karşı hep iyi niyetimi korudum ve şunu merak ediyorum.
Ben
Bu çok aklıma takıldı. Hani dedin ya dün bir değil birçok sebep var. O birçok sebebi söyler misin?
zaman yetmez ki, süre yetmez.
Ama söyle, ben merak ediyorum. 3-5 tanesini say en şey.
En önemlilerini sana söylüyorum işte.
Tamam söyle. Söyle, tekrardan söyle.
Şimdi burada değil, abisi aslında ben Şendoğan abiden bahsedeyim.
Biliyorum.
Şimdi mesele sadece ben değilim Zuhal Hanım. Biz aramızda tartışmalar olabilir. Sonuçta 71 yaşındaki seni kızı gibi gören bir adam vardı değil mi?
Hı hı.
Seni evinde misafir etti, yedirdi, içirdi. Şurada locada oturuyorum. Sırf onu tahrik etmek için başka bir beyefendiye babacığım, babacığım deyip böyle sarılmaların, onun gözünün içine bakmaların, bir şey daha söyleyeyim, bir saniye, bir şey daha söyleyeyim.
Ay o gün bir çıldırdı bunlar. Ben anlamıyorum ki. Neden ama?
Ahmet Bey'le o zaman tartışıyorduk, konuşuyorduk. Ben şurada oturuyorum, Ahmet gene aynı yerinde oturuyordu. Hanife oradan dedi ki sen Ahmet'e, Seninle dedi bir tek Umut uğraşıyor dedi. Bakın. Bu ne demek biliyor musunuz?
Canlı yayında söyledim ben o lafı ya.
Bu ne demek? Ben seninle evli olsaydım, ben burada taliplerime sorular soruyorum. Umut şu bana baktı desen ne olacak o zaman? Ne olacak o zaman? Bana onu açıklamasını yap. Sen beni seviyorsan beni onunla bir düşüremezsin.
Açıklamasını yapayım.
Düşürmemelisin.
O zaman Umut bana bir kere demişti ki, kamera arkasında konuştuğumuzda. Ahmet abi o sıra benimle çok uğraşıyor. Umut da canı isterse beni koruyor, canı isterse o da saldırıyor onlarla birlikte ya. Bana dedi ki sana dedi bir daha dedi bir şey söylerse seninle Umut uğraşacak de dedi.
Ben hiçbir zaman saldırmadım.
Yemin ederim ki bunu söyledi. Ben de onun üstünden zaman geçti geçti
Ben demişim öyle.
Ahmet demiş herhalde.
geçti.
Bir dakika, ben mi demişim öyle? Ben öyle mi söylemişim? İkimiz de anlatıyoruz burada. Rabbim görüyor zaten. Ben eğer öyle bir şey dediysem elbet çıkar yani. Ben hiçbir şey söylemiyorum başka. Hiçbir zaman arkadan konuşmadım. Neyse her zaman ben yüzüne söyledim. Her şeyi de yüzüne söyledim.
Ben olmayan şeyleri uyduruyorum şu anda.
Söyle Ahmet. Adın geçti.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi ikisini de seviyorum. Burada herkesi seviyorum aslında da.
Biz de. Yani ben.
İnsanlar 5 aydır buradayım sonuçta, birbirimizi tanıdıkça hakikaten bazı şeylerin gerçek olduğuna da inanıyoruz. İnanmadığımız şeyler de vardı. Geçmişte bu arkadaşlarla çok tartıştık. <laughs> Umut'la olsun, Hanife'yle olsun ama ben bir şey hissettim.
Evet.
Gerçekten hissettim. Bunu kalbimden gelerek söylüyorum. Yani burada Hanife'yle iyiyim diye falan değil yani. Ben yine hatasını görsem yine söylerim. Öyle bir çekincem hiçbir şey değil.
Nedir? Ne hissettin söyle.
Ben Hanife'nin sevdiğine inanıyorum. Umut'un da sevdiğine demiyorum. Bakın emin olduğum şeyler için konuşmuyorum. Sadece Umut'un da bir şeyler olduğuna hissediyorum. Ama şu an burada konuşmalarını değil de onların eğer kendileri de isterse bir yemekte, bence bir yemeğe çıksınlar Zuhal abla ya.
O bana verdiği sözleri bile tutmadı.
Bir yemeğe çıksınlar.
O bana
Ya ben ne?
Yemeğe mi çıksınlar?
verdiği sözleri bile tutmadı.
Bence çıksınlar ya. Kendi aralarında halletsinler bu işi.
Ya bırakır gider o beni gene. O beni gene bırakır gider.
Aa evet. Bir kere öyle hastalanmıştı da ama takside.
Gene bırakır, hastalanır, gene hastalanır o.
Sen mi hasta ediyorsun acaba onu?
Ya.
Peki enteresan bir fikir geldi Ahmet'ten. Onlar da gülüyorlar. Ben de bir reklam arası vermek durumundayım.
Hayırlı olsun.
Merak ediyorum neler söyleyeceklerini. Reklamlardan sonra devam edeceğiz efendim. Buyurun. Ahmet bir şey söyledi. Ne diyorsunuz?
Yani tamam.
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 Tamam dediler. Göreceğiz.
Hastalanıyormuşum. Demek ki hayır. Sonra mesela şunu merak ediyorum. Bugüne kadar sana birçok kişi talip geldi. Locada da oturan kızlar var. Sen hiçbiriyle benimle uğraştığın kadar uğraşmadın. Hiçbirine bana gösterdiğin tavrı göstermedin. Sen benim burada yürüyüşümü bile taklit ettin.
Ben diğer başka bir hanımefendinin de burada yürüyüşünü taklit etmiştim. Ona da mı aşığım?
Olabilir. Tartışılır, bilemem.
Ben burada başka bir beyefendinin de söylediği şarkıyı taklit etmiştim. Ona da mı aşığım?
Ya. Ya, ya, ya.
Ben de bir gün gördüm siz dışarıda, sen Umut'u kovalıyordun. Hiç unutmam, 2-3 ay evveldi.
<laughs>
Yani dedim ne oluyor? Umut koşuyor, Hanife arkasına onu kovalıyordu.
Bazen kızdırdığında <laughs> kızdırmışsa demek ki.
Sen geçen gün peki, şimdi de tahrik ediyorsun, doğru. İkiniz de yapıyorsunuz da en son yaşanan örnek olduğu için zaten en son ona sinirlendi Umut. Şurada bir talibinle konuşuyordun. Alttan alta Umut'a bir gönderme yaptın. Sen çok iyi biliyorsun ne dedin.
Sadece o gün özel değil.
Umut da şurada karar anında.
Sen sürekli bana gönderme yapıyorsun. Benim kızdığım noktalar bu zaten.
Yapıyorsun.
Ama nereden biliyorsun sana gönderme Tam nereden biliyorsun sana gönderme yaptığımı?
Ben sana hiç gönderme yapmıyorum.
Mesela bazılarını birçok kişi fark etmemiştir.
Ama anlıyorum ben.
Demek ki aramızda özel bir dil var seninle.
Anlıyorum.
Demek ki senin aramızda özel bir dil var.
Ha, ben seni tanıyorum.
İşte beni tanıyorsun.
Anlıyorum.
Ben de seni çok iyi tanıyorum. Ve aramızda diyorum ki özel bir dil.
Ama ben seni loca arkadaşım olarak tanıyorum diyorum seni.
Yok, beni loca arkadaşın olarak tanımıyorsun.
Ya bir sene, 1,5 senede sen burada değil misin?
Hayır.
E tamam yani, yakın. E tanıyorum yani sonuçta.
Beni herkesten farklı tanıyorsun. Daha özel tanıyorsun.
Ben sana ümit verdim mi?
Vermedin mi?
Sen söyle işte, ben sana ümit verdim mi vermedim mi?
Sen vermediğini düşünüyorsan vermemişsindir.
Ama şimdi demin sen demedin mi? Ümit verdim diye.
Ama sen vermemezsin bu saatten sonra. Sen sevseydin beni bu şekilde severdin. Beni ben olduğum için severdin. Böyle beni olmadığım bir kişiliğe büründürüp de seveceksen zaten sevme.
Şimdi sen çalışmışsın gelmişsin, bak ben <laughs> kafamdan söyleyeyim sana. Şimdi herkesin kafasında bir çizdiği bir portre var değil mi?
İşte o profil ben değilim.
Ha, profil var. Şimdi ben ne dedim burada? Haziran'da evlenmek istiyorum dedim yani. Sınıyorum dedim gelen taliplerimi dedim. Ne dedim? Belki Hanife de olabilir dedim bu dedim. Yani gözlemliyorum dedim, bakıyorum dedim. Ama şimdi ben senin o hareketlerini görünce kendime iş yapamıyorum maalesef. Olmuyor yani.
Kendine eş yapamıyorsun.
Sen de yapamayabilirsin. İşte bu benim kuralım diyorum. Sen de bana kurallarını söyleyebilirsin.
Tabii. Bir de şey merak ediyorum. Bana karşı böyle hep bir kızgınlık, hep böyle bir agresiflik halleri vardı değil mi? Neden? Yani ben sana ne yapmış olabilirim en kötü? Kimse, mesela ben seni seviyorum diye sen bana kızamazsın. Bu benim içimden gelen bir şey çünkü. Çok saçma değil mi?
Ben ondan, hayır tabii ki de <coughs> ben ondan değil.
Niye kızgındın peki bana? Tam neden?
Şimdi ne dedim dün? Tahrik edici hareketlerim var.
Ne dedin?
Beni zor durumda bırakıyorsun. Bunu defalarca, yani kimse durduk yere kızmaz, sinirlenmez.
Programı terk etmez. Bunu söyleyeyim ben sana.
Sen bana durduk yere sinirleniyorsun. Mesela şunu anlatmadan geçemeyeceğim gene. Sevgi de dışarı çıktı ya. Bir gün biz tartıştık, böyle Umut'un huyudur. Beni böyle bir kovalar, hani ben korkayım da bir daha sataşmayayım diye. O gün gene şuraya kadar geldi. Bayağı bir iki hafta gene küstük herhalde. O gün barıştık, kahve ısmarladı hatta şurada. Sevgi de yanımızda, hatta videoya çekti. Dedi ki en sonunda seninle evleneceğim. Ben kendi kendime Umut.
Tekrar.
Merhaba.
Dün bunları konuştuk, konuştunuz. Aslında çok kilit kelimeler var şimdi tekrar izlediğim zaman. Hanife diyor ben çok güzel bir kız değilim ama ben seni mutlu etmek için her şeyi yapardım. Umut da diyor ki belki sen benim duruşumu sergilemiş olsaydın ben sana defalarca talip çıkardım. Buyurun, kim başlamak ister?
Benim duruşum yokmuş ya, merak ettim. Nasıl yok?
Şimdi onun açıklamasını dün de yapmıştım. Yani nasıl beceriyorsun dedim. 5 dakika ağlıyorsun, 5 dakika gülüyorsun. Belki de ciddi olduğunu anlamıyorum senin.
Bunu sana da söyleyeyim, herkese de söyleyeyim o zaman. Ben mutsuzum, mutsuz devam edeyim. İşte nasıl olsa beni ağlarken gördüler, saatlerce ağlayayım, herkes benimle ilgilensin. Ya da gülüyorsam çok canım sıkıldı, ben şu an gülüyorum ağlamayayım gibi bir şey düşünmediğim için oluyor bunlar. Ne hissediyorsam o an için o şekilde davranıyorum.
Şu an için ne hissediyorsun? Neler bunca zamandır o kadar şey oldu. Mutlaka ki şu ana kadar içinde Umut'a söylemek istediklerin ya da sormak istediklerin vardır.
Var tabii ki de.
Yazdın.
Evet.
Oo.
Şöyle. Şimdi Umut bana sormak istediklerini sorsun, ben de sana soracağım. Bu tabii yarısı daha.
Sen yazmışsın. Tam sen yazmışsın. Sen başla.
Bu yarısı daha.
Ben de kafamdan sana sorarım.
Şimdi diyorsun ki işte şöyle olsa belki ben sana senin peşinden koşardım. Belki böyle olsa ben seni severdim falan gibi şeyler söylüyorsun. Beni kendime düşman eden düşünüyorsan vermemişsin.
Ben sana soru soruyorum. Ben sana ümit verdim mi vermedim?
Verdin.
Ben sana ümit verdim.
Bence verdin. Ya da şey de olabilir. Hani ben bunu daha önce de söylemiştim ya. Belki böyle...
Belki sen öyle anlıyorsun.
Evet. Belki ben öyle anlıyorum. Hepsinin ben öyle anlıyorum. Hani bak tamam hepsini ben yanlış anladım da bana en son senle evleneceğim dedi. Ben bunu yanlış anladım. Hepiniz aslında Umut'un benimle evlenmeyeceğini anladınız. Ben o lafta bir tek Umut'un benimle evleneceğini anladım değil mi?
Ben öyle bir şey demedim.
Demedin o.
Video kayıtlarını istiyorum burada.
Demedin mi öyle bir şey?
Video kayıtlarını buraya çıkar.
Hayır, hayır öyle bir şey
Ben öyle bir şey söylemedim.
hiç mi söylemedin?
Bak. O an böyle bir şey, bak, o an böyle bir şey olmuştur.
Şakalaşırken mi?
Onu espri mahiyetinde söylemiştim. Sen farklı durumda burada şu an onu anlatıyorsun.
Tamam.
Diğer soruyu alayım.
Evet, röportaj gibi oldu bu Hanife. Yazmış.
Mesela benim en kızdığım şey. Hani dedin ya bana işte ben sana nasıl güveneyim? Benim sana söylediklerimi ben başkasından duyuyorum dedin. Sen bir şey duydun. Ben sana samimiyetimle söylediğim her şeyi ama her şeyi canlı yayında duydum. Canlı yayında herkese söyledin. Yok Hanife bana beni sevdiğini söyledi. Yok Hanife bana şuradan baktı.
Ben gitmişim söylemişim insanlara.
Yok. Söylüyorsun ya burada hep. Yok ben sana buradan dil çıkarmışım.
Hay bak onu söyledim. Ben Hanife beni seviyor diye hiç ben böyle bir şey söylemem. Benden bunu nasıl bekliyorsun ya?
Bir şey söyleyeceğim. Şu VTR'yi tekrar şu bizim bu hatırlatma VTR'sini tekrar yayınlar mısınız
Benden bunu nasıl
Yok, yayınlayamayız.
dünkünü? Dünkünü yayınlayın, görecek zaten söyledik.
Ama bak ne... Sen burada diyorsun ki ben hiç kimseye aşık olmadım. En son ben o yüzden burada kızdım.
Evet.
Hayır.
Alay edici tavırların oluyor. Tahrik edici tavırların oluyor. Bunları sadece sen değil başka biri de yapsa ben hazmedemiyorum. Ben kaldıramıyorum. Ben bir vatandaş olarak ben sana talip gelmiş olsam, değil mi? Sen beni tanımıyorsun. Aynı davranışları bana sergilese ben yediremem kendime. Benim ailem de yediremez kendini.
Tamam.
Bunları yapmaman için ben zaten bunları yapıyorum.
Ben şunu biliyorum ki ben Umut'un ailesini yerecek hiçbir şey yapmadım. Umut'u yücelttiğim kadar da kimseyi yüceltmedim.
Mesele ben değilim diyorum sana işte.
Sen, tamam işte sen bana kötü davranmana rağmen ben sana karşı hep iyi niyetimi korudum ve şunu merak ediyorum.
Ben...
Bu çok aklıma takıldı. Hani dedin ya dün bir değil birçok sebep var. O birçok sebebi söyler misin?
Zaman yetmez ki, süre yetmez.
Ama söyle, ben merak ediyorum. 3-5 tanesini say en şey.
En önemlilerini sana söylüyorum işte.
Tamam söyle. Söyle, tekrardan söyle.
Şimdi burada değil, abisi aslında ben Şendoğan abiden bahsedeyim.
Biliyorum.
Şimdi mesele sadece ben değilim Zuhal Hanım. Biz aramızda tartışmalar olabilir. Sonuçta 71 yaşındaki seni kızı gibi gören bir adam vardı değil mi?
Hı hı.
Seni evinde misafir etti, yedirdi, içirdi. Şurada locada oturuyorum. Sırf onu tahrik etmek için başka bir beyefendiye babacığım, babacığım deyip böyle sarılmaların, onun gözünün içine bakmaların, bir şey daha söyleyeyim, bir saniye, bir şey daha söyleyeyim.
Ay o gün bir çıldırdı bunlar. Ben anlamıyorum ki. Neden ama?
Ahmet Bey'le o zaman tartışıyorduk, konuşuyorduk. Ben şurada oturuyorum, Ahmet gene aynı yerinde oturuyordu. Hanife oradan dedi ki Ahmet'e, seninle dedi bir tek Umut uğraşıyor dedi. Bakın, bu ne demek biliyor musunuz?
Canlı yayında söyledim ben o lafı ya.
Bu ne demek? Ben seninle evli olsaydım, ben burada taliplerime sorular soruyorum. Umut şu bana baktı desen ne olacak o zaman? Ne olacak o zaman? Bana onu açıklamasını yap.
Sen beni seviyorsan beni onunla bir düşüremezsin.
Açıklamasını yapayım.
Düşürmemelisin.
O zaman Umut bana bir kere demişti ki, kamera arkasında konuştuğumuzda. Ahmet abi o sıra benimle çok uğraşıyor. Umut da canı isterse beni koruyor, canı isterse o da saldırıyor onlarla birlikte ya. Bana dedi ki sana dedi bir daha dedi bir şey söylerse seninle Umut uğraşacak de dedi.
Ben hiçbir zaman saldırmadım.
Yemin ederim ki bunu.